Peki hemen tartışılan pozisyona geçelim. Beşiktaşların hakeme baktığı an ceza sahasında yaşanan o karambol geliyor şimdi ekranlara. Burada herhalde pozisyonu konuşmadan Batshuayi'nin vuruşunda konuşmak lazım hocam. Ne dersiniz?
Yani Batshuayi yani şimdi ilk gelen pozisyon kötü bir defa ilk temas. İlk temas çok kötü. Ben burada en çok ilk temasa takılıyorum. Daha rahat bir şekilde kontrollü bir temas yapıp çok çabuk ikinci pozisyon, yani ikinci dokunuşunda kaleye vurmalıydı diye düşünüyorum.
Ve Burak hocam, siz de dünya futbolunu yakından takip ediyorsunuz. Hani yeni yetişen bir futbolcuyu konuşmuyoruz.
Yani Batshuayi
Dünyanın tanıdığı bir ismi konuşuyoruz ve
yani FIFA'nın bir numarasında yer alan, evet, Belçika'nın ikinci santriforu, böyle bir ilk temas hani bilemedim deyip size bırakayım mikrofonu.
vuruş kalitesi. Evet.
Yani Chelsea yıllardır bir umut besliyor. Garip bir adam. Ne senle ne sensiz dedirtecek işler yapıyor bazen saha içerisinde. İyi forvet, kötü golcü.
İşte Beşiktaş'ta da son dönemde attığı gol sayısı üzerinden değerlendirme çalışmaları yapılıyor.
Bak şöyle bence Cüneyt Şen, gol ehemmiyeti dediğimiz bir şey vardır. Şimdi 11 hafta kaldı ligde, 5 gol daha alsa Aboubakar'a geçecek mesela. Bu bize şunu göstermez. Fazla gol atması, Aboubakar'dan iyi golcü olduğunu. Çünkü 9. haftada Fenerbahçe deplasmanında yarışta kalacağınız anlarda, Şampiyonlar Ligi'nde sizi 3. yapacak, gruptan çıkan anlarda attığınız golle hedeften koptuktan sonra bu saatten sonra 10 gol atıp 19 golle 20 golle bitirseniz bile çok bir ehemmiyeti yok. Zaten Chelsea hep bir umut besliyor, hiç satmıyor dikkat ederseniz. Hep kiralıyor, acaba bir yerde olur mu? Geri gelip ben kullanabilir miyim diye. Ama yok yani Beşiktaş seviyesinin çok altında gol vuruşlarına sahip bir adam bence.
Gökhan Hocam %15 gole çevirme oranı Batshuayi'nin bulduğu pozisyonları.
Esas şu Ghezzal ortalayıp Batshuayi'nin ayağına geldiği zamanki pozisyonda durabilir mi yönetmenim?
Özgür Akay'dan rica edelim.
Evet.
Burada mı?
Yok. Yani bu açıdan bak şimdi Ghezzal ortalıyor. Şu anda Batshuayi'ye geldiği zaman dursun. Yani gel gel dur.
Geliyor.
Burada dur.
Tekte mi diyorsunuz?
Şu anda tek hani Aboubakar olsa 1-1 maç. Şu anda bak. Çünkü rakip yere yatmış, önünde yok. Yani bundan sonra ne yapmaya çalıştığını ben de bilmiyorum Batshuayi. Batshuayi ondan tek de vursa, köşeye doğru gitse zaten maç 1-1 yani.
Bir de bomboş değil mi hocam kalecinin sağı?
Tabii bomboş yani. Ondan sonra yerdeki adam tekrar müdahale ediyor. Yani topu şu ayağıyla çekip kaleye yüzünü dönmeye çalışıyor bir şey. Allah'tan rakip dokunuyor. Tekşar'ın önüne geliyor. Orada da önüne atlıyorlar topun.
Sergen Yalçın da olsa köşe seçerdi derim. <laughs>
Yani Batshuayi vermiyor pası. Orta sıra dönmeye çalışıyor.
Yani sürenin ne kadar fazla olduğunu belirtmeye çalıştım.
Evet.
Yani
Evet.
Yani yetenekli bir futbolcu köşeyi bile seçebilirdi.
3 opsiyonda atar. Tabii 3 opsiyonda golü atar. Sağ, sol, üst.
hocam birinci ayağı sağ ayak ya, soluyla sağına doğru birazcık kontrollü ilk teması yapabilse sağıyla vuracağı vakti de var. Yani hani ilk de vuramadı diyelim.
Bir de şuna bakalım mı? Mesela bak stoperin yattığı yön belli değil mi? Şimdi golcü nereye çekiyor Batshuayi? Sağına doğru çekiyor. Şimdi sola çekse zaten onu da gönderip bomboş karşı göz göze gelecek Cenk'le. Yani onu da hesaplayamıyor burada.
O Ergin'cim pozisyonu kaybediyor. Bak arkası dönük. İyi stop edemediği için pozisyonu kaybediyor.
Evet.
Şuradan çekip dönüp bu taraftan kaleyi karşısına almaya çalışıyor ama o sıra Mert yanılmıyorsam topu dokunuyor.
Aynen. Evet.
Tekşar'ın önüne geliyor. Normalde o pozisyonu kaybettiği zaman Batshuayi'nin onu yapması lazım.
Evet.
Tekşar'ın gelenin önüne bırakması lazım.
Ben Batshuayi'den bahsettim hocam. Evet.
İşte yani Batshuayi burada ne yapılmaması gerekiyorsa onları yapmış. Tekte vurması lazım, vurmamış.
Maalesef.
O pozisyon...
Halbuki harika da bir atak değil mi hocam?
Evet.
Yani Ghezzal'la Rozier'in değil mi? Harika bir atak.
Ghezzal'la Rozier'in geçen senekinden bir şey demet sunuyor böyle.
Evet.
Müthiş bir atak.
Alverler sonrasında orta. Tabi bu pozisyonun öznesi elle oynama var mı? Onu da değerlendirelim. Masadan başlayalım mı Gökhan Hocam?
Evet.
Bugün bizim ihale bende.
Ben kopya çekeyim abi.
İlk ben başlıyorum. Hep ihale bana kalıyor.
<laughs> Evet.
Şimdi klasik bu pozisyonların yorumu var. Ne diyorlar? Destek eli. Hatta en tartışmalısı Hatay deplasmanında Fenerbahçe Kim Min-jae pozisyonuyla açıklandı ve bütün hakem hocaları destek eliyle top çarpınca penaltı olmadığını, kuralın böyle olduğunu söylüyorlar. Yani kural bunu söylüyorsa bu pozisyonda bizim söyleyeceğimiz bir şey yok. Yaşandı bu tarz pozisyonlar çünkü.
Burak Kural.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Gökhan Hocam.
Bence de yani vuruyor herhalde Hüseyin'in ayağına çarpıp ondan sonra Mert'in destek eline geliyor. Yani topa bile bakmıyorlar.
Görmüyor da zaten.
Topu bile görmüyorlar yani. İkisi de topa doğru atlamaya çalışıyor.
Her ikisi de evet görmüyor. Peki Beşiktaş'ı yine penaltı beklediği bir pozisyon var. Ona bakalım. Wellington yerde. Ceza sahasında sık yaşanan itişmelerden biri ama faul var mı yok mu, varsa penaltı zaten. Masadan mı başlayalım hocam?
Hep masadan başladı hocam. Erman Hoca hep masadan başladı.
Peki. O zaman bu Burak Kural'dan başlayalım bu defa.
Yani bence çok penaltılık bir durum söz konusu değil. Yani tartışılabilir ama ben hani net buna penaltı diyemem.
Ergin Aslan.
Ben şöyle pozisyonu biraz fazla baktım üzerine de Cardozo'ya kilitlendim. Şimdi Gökhan Hocam burada herhalde Türk futbol tarihinin ilk 5 savunmacısı arasına girer.
Kesinlikle.
Net. Bu yaptığı şey Cardozo'nun savunmaya dahil mi hocam? Savunmanın neresinde mesela? İkili mücadele mi diyeceğiz? Asılma falan. Nasıl bir savunma yapıyor?
Başka bir bakış açısı getiriyorsun, doğru.
Hocam bunu esasında iyi bir defans önü. Yani formayı yakalamış, çok yakınlar, temas halindeler.
He.
Cardoso formayı yakalamış zaten Wellington'ın.
Öyle bir şey yapıyor. Bak, o eli he.
Çekip bırakıyor orada.
Ama yani ceza sahası için bu tür pozisyonlarda, bu yakın temaslarda bunu herkes yapıyor. Yapmayan yok yani. Bunu forveti de yapıyor, defansı da yapıyor. Ha, ne yapmış? Önüne geçmeye çalışmış, biraz çekiyor. Ondan sonra Wellington'da çekildiğini biliyor, atıyor ortaya. Yani o iki tane oyuncu, İbrahim de geliyor herhalde oraya.
O arkadan gelen daha sert giriyor aslında hocam.
Evet.
İbrahim de geliyor oraya.
Evet. O alttan giriyor direkt.
Ondan sonra sanki ikisinin içinde gibi.
Evet.
Ha, hakem verse bir şey demez, çekiyor derler. Hakem vermese de kimse bir şey demez. Bu ortada gri olan pozisyonlardan bir tanesi.
Peki o zaman bir pozisyon daha yine Beşiktaş penaltı bekliyor. Kenan. Tabi burada faul çalındı, içeride mi dışarıda mı ona bakacağız. Farklı açılardan izliyoruz şimdi.
Bunu ağır çekim oynatması lazım.
Tabii tüm pozisyonlardan, tüm açılardan bakalım. Yavaş yavaş da oynatacak Özgür Akay. Buyurun. Tam müdahale anında durduralım olmazsa. Bu açı güzel Özgür, evet.
Evet, tam burada bir şey yapabilirsek, durdurabilirsek tam vurmadan, o darbeyi almadan Kenan.
Teşekkürler. Tabii tabii. Oraya getiriyor şimdi Özgür Akay.
Evet, süper.
Topa dokunuyor.
Burada ben söyleyeyim mi ilk görüşümü?
Buyurun.
Sanki ağır çekimde o sağ ayağını darbe çok, ne diyelim, milim demeyelim de çok kısa bir ölçüyle sanki dışarıda gibi.
Çizgi dahil. İzleyicilere hatırlatıyorum tabii ki sizlere.
Evet. <laughs> Biraz dışarıda gibi sanki sağ ayağa müdahale.
Tam çizginin üzerinde gibi. Ergin Aslan neler?
Bana da öyle geliyor çünkü hani 4'te 3'ü içeride Kenan'ın. Hani dünyanın 4'te 3'ü su gibi oldu ama <laughs> Kenan'ın 4'te 3'ü içeride bir de.
Sanki
Şimdi darbe geldiği anda saniselik baktığınızda ayakların yapışık olduğunu düşünün. Mıknatıs gibi yapışmış ve devam ediyor pozisyon. O sırada çizgi ve içeriye bence dahil oluyor. Şimdi şurada Suat Arslanboğa uyarsa, penaltıyı verse Halil Umut Meler. Buna itiraz da çıkmaz.
Yani
Bence çıkmaz.
çok çok zor bir pozisyon.
Bu açı daha farklı.
Evet, yok yok, çok zor bir pozisyon.
evet. Bu da dışarıda gibi değil mi Gökhan Hocam burada?
Kenan sanki sol ayağını içeri atmış, sağ ayak dışarıda, hani sol ayağını içeri atmış ama sağ ayak dışarıda.
Evet. Evet, sol ayak içeride. Evet. Ve darbeyi
Şurada ama tam.
Evet, sol ayak.
oradan yiyor ya hocam. Sağdan yiyor. Sanki bilmiyorum.
Yani topa sürme Sol ayak içeride, yani Suat Arslanboğa'nın çağırması lazım gibi duruyor.
Evet.
Çünkü hakemin çok önünde, hakem yapabilir.
Zor pozisyon. Ama gördüm diyor hocam. Hoca.
Hakem de çok yakın, o yüzden VAR müdahalesi gelmedi.
Evet. Ben gördüm diyor. Bizzat gördüm diyor.
Yani deminki tabana da bayağı yakındı Halil Umut Meler.
Tam nokta işareti yapıyor. Tam noktayı gösteriyor.
Hocam hakem çok yakın ama yani sağ ayağına bakarsan dışarıda, sol ayağına bakarsan öbür sahada. Sağ ayağa göre herhalde şey yapıyor.
Darbeyi sağdan aldı ya hocam. Acaba yani çok derin bir konu. Hakikaten.
Hakikaten derin bir konu yani şey.
Evet.
Hocam 4 açı izledim. Bir açı dışarıda. Burak Kural'ın söylediği o açı dışarıda. Diğer 3 pozisyon çizgi üstü gibi geliyor bana.
Sol ayak, sol ayak içeride gibi.
Sol ayak içeride hocam.
Sol ayak içeride.
Sağ dışarıda gibi. Sol %100 senleyim.
Hocam işte yani sonuçta sol ayak sağ ayak o vücuda dahil herhalde.
Bakın ben farklı bir şey söyleyeyim. Görüntü üzerinden önce kırmızılı oyuncu ya teması Kenan yapıyor bakın. Çok yavaş bakın. İlk teması Kenan yapıyor. Sonrasında
Kenan yapıyor ama koşu alanına Ramazan ayağını sokuyor. Yani Ramazan'a topa dokunmuyor.
evet.
Ramazan topu almak için
Hayır, Kenan dışarıda yapıyor. Sonrasında Kenan'a yapılan müdahale içeride. Onu söylüyor. Bakın şu anda Kenan'ın ayağı geldi. Müdahaleyi yaptı.
evet.
Hı hı. Hı hı.
Devam ediyoruz. Müdahaleyi gördük.
O
Hı hı.
Şimdi
ara sol ayak içeride.
buyurun.
Ha, o %100 içeride. Ha, %100 içeride.
Evet. Burada da bakın mesela devam ediyor. Pozisyon devam ediyor çünkü yani darbe.
Evet. Darbe devam ediyor ve içeride.
Hocam
Burada Kenan vuruyor.
Evet.
Devam ediyor. Şu anda faul yok. Şimdi müdahale içeride.
İlkine mi çaldı o zaman?
Şimdi Umut Meler bu pozisyonu çok önünde, belki topu kullandığı ayağını görüyor. O ayak dışarıda. Ama diğer ayak içeride. Baktığımız zaman ben öyle görüyorum. Yani diğer ayak içeride. Bunu normalde Umut Meler gördüğü pozisyonda belki doğruyu görüyor ama VAR'daki Suat Arslanboğa'nın bir şekilde çağırıp bu pozisyonu göstermesi lazım.
Tabii diğeri içeride.
Bizim rejimizde çok güzel çekti bu pozisyonu. Her
Evet, onu yani güzel
Kesinlikle.
açıdan verdi
Evet.
çektiği için diyorum bak.
Evet.
Murat Aktaş.
Kesinlikle.
Esas da böyle yan duruyor gibi, yani şunu çizgi alırsak bir ayak burada, bir ayak burada.
Hı hı.
Burada artık hakemlerin karar vermesi lazım. Yani çizgiyi görüyoruz, görmüyoruz. Açı net değildi diyebileceğimiz bir pozisyon değil. Biz karar veremedik ama hakemlerin...
Yalnız ilkine çaldı değil mi?
İlkine çalsa tersten vermesi lazım ama faulü. Şimdi Cüneyt'in dediği de o ilk.
Yok, ayağını soktu ya oyuncu. Yani o ona vursa da onun koşu alanını sokuyor ya. Bence ilkinde de Kayserili oyuncunun o.
Tabii bence de topa dokunamıyor çünkü. Yani her türlü faul de içeri dışarı yani.
Hı hı. İkinciye çaldıysa Ergin Hocam bence ikincisi %100 içeride ya.
Evet. Evet. Ya penaltı çalsa dediğim gibi buna itiraz çıkmaz. <clears throat> Kayseri tarafından da çıkmazdı bence.
Şu pozisyon Umut Meler'in gelme açısından diğer ayağını görmesi zor hakikaten.
Hocam o açıdan görmüyorsa o açıyı görsün diye yukarı, yani Riva'ya bir tane şey koyuyorlar, televizyon.
İşte onu diyorum. Zaten oradaki VAR'daki hakemin bir şekilde olaya müdahale. Yani VAR niçin var, bunun için var. Nasıl? Hangi maçtı? Rize maçı mıydı? Emre'nin ayağına gelen şeyse.
Evet, evet, evet.
Mesela kimse farkında değil.
Evet.
VAR'daki Mete Kalkavan da yanılmıyorsam çağırdı, hakemi ikaz etti. Hakem gitti VAR'da izledi. Son dakika belki Galatasaraylılar bile beklemiyordu. Herkes ne oldu diye şaşırmışken penaltı kararı çıktı. Bu pozisyonda da mesela hiç kimse farkında olmayabilir. Hakem dışarıda diyebilir ama daha sen net bir şekilde görüyorsun olayı. Dediğim gibi Umut Meler'in açısından sağ ayakla topla oynamaya çalışıyor ama sol ayak içeride.
Evet.
Ama şu da yok mu Ergin? Hani VAR'ın felsefesine bakmak gerekirse ne diyor VAR felsefesi bize? Hakem çok net görüş açısındaysa kendinden emin de karar verdiği için Volkan Hoca da ona istinaden çağırmamış olabilir. Tabii kural başka bir şey, benim anlattığım başka bir şey.
Öyleyse Mete Kalkavan'ın da karışmaması lazım. Rize'deki maçta hani Galatasaray Rize maçında da öyleyse Mete Kalkavan'ın karışmaması lazım.
Yani burada bir de
Çünkü kural koyucular VAR sisteminin hakemleri çok da bu tarz pozisyonlarda müdahale etmesini istemiyorlar.
bakın bir ara 5 hafta 40 maç VAR'a gidilmedi.
Oyunun durmasını istemiyorlar.
40 maç. Galatasaray Altay maçından sonra galiba. 40 maç ligde VAR'a gidilmedi. Son 2-3 haftadır çok doğru kullanıyorlar. Muazzam kullanılıyor. Hangisini alacağız? Yani kriter. Hangisini alacağız?
İşte Avrupa Şampiyonası'nda gidilmedi hatırlıyorsan, son Avrupa Şampiyonası'nda dünya çapında ne güzel bir uygulama. VAR uygulamasının doğrusu bu şekilde Türkiye gündemine de gelmişti, konuşulmuş.
Evet. Evet. Biz doğru kullanmıyoruz benim fikrim.
Evet. Standart sorunumuz.
Evet. Hakkaniyetli kullanmıyoruz benim fikrim.
Futbol sahalarının en büyük sorunumuz bu zaten. Yoksa pozisyonlara lehine veya aleyhine verilen takımlar çok da fazla itiraz etmiyorlar.
Tabii. Değil. Değil. Evet.
Aslında bir önceki veya bir sonraki veya 10 hafta önceki pozisyonda verilmemesinden dolayı standarda da itiraz çok fazla.
Evet. Benzer pozisyonlarda farklı
Bir standardı yok çünkü kararların.
İşte şimdi buradaki standartta Umut Meler faul olduğuna %100 karar vermiş.
kararlar. Benzer pozisyonlarda sorun o.
Umut Meler faulü veriyor. Umut Meler'in görme açısından buradan ben kendi yorumum. Sağ ayağıyla Kenan Karaman oynamaya çalışıyor. Ramazan geliyor arkadan müdahale etmeye çalışıyor ama topa dokunmuyor. Top açılıyor ama sol ayağı içeride.
Evet.
Peki.
Ha, burada bir şekilde VAR'ın devreye girmesi lazım. Olur veya olmaz.
Hocam devam edeceğiz. Kısa bir ara verelim. Sizlerin görüşleri de çok önemli. Sizler de fikrinizi belirtin. Dönüşte onları da paylaşalım efendim.